Yarışmada kazanılan bir milyon beyan dışı mı? Ekranda alkışlar kopuyor. Sunucu bağırıyor. bir milyon T L kazandınız. Ama sorulması gereken asıl soru şu. O kazanç gerçekten beyan edildi mi? Televizyon dünyasında yayınlanan yarışma formatları büyük para ödülleriyle ekran başındakileri büyülüyor. Ancak perde arkasında başka bir hikaye var. O ödül parası gerçekten eline geçti mi? Geçtiyse fatura kesildi mi? Yoksa yapım şirketiyle kazanan arasında sessiz bir anlaşma mı yapıldı? Bu sorular uzun yıllar cevapsız kaldı. Ama şimdi sistem değişti. Maliye artık yalnızca sanatçıya değil, yapım şirketine, bankaya, hatta sponsor markaya kadar uzanıyor. Ödül sonrası yapılan vergi kesintisi beyannameye yansımıyor mu? Yeni denetim algoritmaları artık bu tarz büyük kazançları satır satır tarıyor. Çünkü unutmayalım, vergi yalnızca sahnedeki değil, ışığın görünmediği yerlerde de kazanılan paradır. Ve bu yarışta artık kazanan yalnızca şanslı olan değil, kurallara uyan olacak.